Selahattin Demirtaş, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Güneydoğu Anadolu mitinglerinde kürsüde Kürtçe Kur'an-ı Kerim göstermesiyle ilgili olarak Allahu Teala Kur'an'ı tenzih ederiz, o kutsal kitabı sen mitinginde reklam yap diye mi göndermiş? Kim ki bu dinin amaçlarını kendi çıkarları için istismar ediyorsa Allah onun hakkında gelecek inşallah. Hakkından gelecek İnşallah demiş.
Şimdi kardeşim orada bir kere Selahattin Paşa yanlış bir bakış açısı içinde. Hükümet Kürtçe 10 binin üzerinde Kuran bastırmış. Dağıtılmamış olması, henüz dağıtılmamış olması bir şeyi değiştirmez. Kısa süre sonra dağıtılacak demektir. Bu güzel bir icraat, hayırlı bir çalışma. Bunun Müslümanlara müjdelemesi insanların içini açar. Ne var bunda?
Evet.
Sen de al Kur'an'ı eline, Kur'an'la anlat. Değil mi? Öp alnına koy. Ben Kur'an'a tabi bir insanım der. Müslümanım elhamdülillah dersin. Kur'an bizim kitabımızda, öp alnına koy. Herkes seni sever. Rahat ol yani. Selahattin Demirtaş şahsı benim gördüğüm temiz delikanlı. Bayağı dürüst efendi bir çocuk. Yani ben onun şahsında bir anormal göremiyorum. PKK'dan dolayı başı belada.
Evet hocam.
PKK'yı kazırsa hükümet, Selahattin Demirtaş hakikaten çok başarılı, değerli bir siyasetçi olarak faaliyet yapabilir rahatça. O zaman bölünmeye de ciddi tavır alacaktır. Ya aklı başında delikanlı ne istesin ya? Federasyonu şunu bunu falan. Özelliği niye istesin? Yani o farkındadır belanın. Ama PKK ensesinde.
Evet.
Nefesini hissediyor PKK'nın. Söyledi delikanlı, açık açık dedi ki ben dedi hayatı tehlike altındayım. Eşim ve çocuklarım da hayat tehlike altında dedi. Bu neydir? Neyi bahsediyor? PKK'dan bahsediyor işte. Nezaketiyle anlatıyor işte. Daha nasıl söylesin? Hükümet böyle küçük operasyonlarla bunu halledemez. Ya kapsamlı bir operasyon istiyor. Çok büyük bir operasyon. Neye mal olursa olsun gereği yapılsın.
İnşallah. Evet.